Allah kabul etsin Şükriye Hanım.
Amin. Refik'in kızı için dua ediyorum Hatice. İnşallah bir mucize olur da kurtulur yavrucak.
İnşallah, inşallah Şükriye Hanım. Hiç umut yok muymuş? Ne demiş doktorlar?
Beş gün içinde uygun bir kalp bulunamazsa ölecekmiş zavallıcık.
Yapmayın ya.
Ya.
Allah düşmanımın başına vermesin.
Amin.
Sıralı ölümler nasip etsin Yaradan. Daha ömrünün baharında.
Hiç sorma Hatice, hiç sorma. Nasıl yüreğim yandı bilemezsin. Öyle solmuş gül gibi yatarken görünce. Allah'ın gücüne gitmesin. Al canımı kurtar şu yavrucağı diye geçti içimden.
Sizinle ne alakası var ki?
Geçenlerde gidip organlarımı bağışladım. Ben öldükten sonra ihtiyaç sahiplerine verilsin diye.
Ne yaptınız siz Şükriye Hanım? Hemen gidin vazgeçtim deyin. Vallahi Fırat Bey sizin öyle kesilip biçilmenize hayatta razı olmaz. Kıyametleri koparır.
İş işten geçtikten sonra bir şeycik yapamaz. Hem düşünsene Hatice, bir sürü insanın hayatını kurtaracağım. Bundan büyük sevap var mı?
Orası öyle ama.
Aması maması yok. Sakın Fırat'a, Ece'ye bundan bahsedeyim deme.
Siz istemedikten sonra ağzımı bile açmam.
Gel oğlum. Hadi. Dur köpek dur. Dur oğlum. Cemil. Cemil hoş geldin. Niye geldin haber vermedin?
Ulan sen ne şerefsiz bir kadınmışsın.
Ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Can düşmanıma aşkını ilan eden nişanlıma haddini bildiriyorum.
Bana bak. Kime aşık olacağımı sana sormayacağım, tamam mı? Sadece sana aşık değilim, tamam mı?
Bunu bil. Yeter.
Öyle mi?
Öyle.
Demek bana aşık değilsin. Senin sahibin benim. Senin o pısırık babanın da sahibi benim. Bütün ailenin sahibi benim. Bana olan borçlarınızı bir düşün istersen. Bir yüzük atmakla bitecek mi sandın? Bitiremezsin. Ben bitti demeden bitmez. Sana olan aşkım yüzünden bütün terbiyesizliklerini görmezden geldim. Ama sen ne yaptın? Gittin, baş düşmanıma aşkını ilan ettin. Beni hiç tanımamışsın sevgilim. Sana belki mutluluğun resmini çizemem. Ama acının öyle bir heykelini dikerim ki şaşar kalırsın. Şimdi bu yüzüğü parmağına takacaksın. Ve ben istediğim sürece benim olacaksın. Ve şu içeride havlayan köpeğin gibi kim olduğunu asla unutmayacaksın.